Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün lepisteslerimizi çekiyoruz. Bir erkek lepistesimiz büyük ihtimal kuyruk erimesi var arkadaşlar. 5 tane de dişi lepistesimiz bulunmakta. Şu an için içinde 2 veya 3 adet hamile bulunmakta. Doğumlarına az kaldığını düşünüyorum arkadaşlar. Kum olarak siyah hagen kum kullanıyorum. Rafya sistemiyle yavru almanın daha kolay olduğunu fark ettim. İçinde de bir adet çöpçü balığım bulunmakta arkadaşlar. Pipo filtre olmadığı için sadece dış hava motoruyla bile bir görsel yaptım arkadaşlar. Ha, iç motorum var. Lepistesler dalgalanmadan dolayı rahatsız olduğu için bunu kullanıyorum arkadaşlar. Bundan 2 hafta ve 2 hafta bile ne olmadı arkadaşlar. 2 hafta önce aldığım 12 adet yavru lepistesiniz var. Dilerseniz ona geçelim. Evet arkadaşlar, yavru lepisteslerimize geldik. İçinde 12 adet yavru lepistes bulunmakta arkadaşlar. Artemya'ya verdiğim için hemen hemen netlemesi lazım. Bir saniye. Artemya'ya verdiğim için hemen hemen kuyrukları denk gelmiş. Bir tane albino çöpçü balığım bulunmakta arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir albino çöpçü balığım bulunmakta. Yavrularım için böyle küçük bir akvaryum tercih ettim arkadaşlar. Böyle daha rahat ettiklerini düşünüyorum. Bunlara hava motoru kullanmadım arkadaşlar. Dilerseniz tekrar büyük akvaryuma geçelim. Evet arkadaşlar, tekrar büyük akvaryumumuza geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like butonuna basmayı unutmayın. Bu serinin devamına gelmesi için yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. İyi günler. Hoşça kalın.